Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir ağaç budama yöntemleri videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle beraber cennet meyvesi, bir diğer adı ile Trabzon hurması nasıl budanır, başından sonuna kadar e, uygulamasını göstereceğiz. Hem cennet meyvesi ağacı hakkında hem de budaması hakkında bir takım bilgiler ve püf noktaları söyleyeceğiz. E, şu anda e, Faruk amcanın bahçesindeyiz. Kendisi bizi kabul etti. Kabul ettiği için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bahçesine hem bir ziyarete geldik hem de çekim yapmak için cennet meyvesi ağacının yanındayız şu anda. İnşallah hızlı bir şekilde bu ağacımızı budayacağız ve bir sonraki sezona daha verimli hale getirmiş olacağız. Arkadaşlar, ağaç budamaları her yıl periyodik olarak yapılması gerekir. Eğer ki ağaç budamasını yapmazsanız, hangi ağaç olursa olsun, cennet meyvesi veya başka bir ağaç yapılmadığı takdirde ağaçlarda periyodisite adı verilen, yani bir yıl çok verim verme, diğer yıl az verim verme durumları ortaya çıkabilir. Bundan dolayı da her yıl ağacı budamak gerekir. Birçok ağaçlar goble sistemi adı verilen, bir diğer adı vazo veya çanak sistemi olarak da adlandırılan bu yönteme göre ağaçlar budanır. İşte bu ağacımızda yine vazo veya biraz vazo, biraz da böyle tepe e, değişik doruk dallı bir e, sistemle budama yapacağız. Normalde ağaçlar arkadaşlar, hemen size gösterelim. Bakınız, yetmiş seksen santimden şu civarlardan dallanması gerekir. Bu ağaçta aynı yerlerden dallanmış, daha sonradan sahibi buraları kesmiş. Neden? Çünkü bu ağaç çok fazla yukarıya doğru büyüme azminde ve iştahında olmayan bir ağaç olduğu için daha çok böyle dalları yere yakın olmuş. Yere yakın dalları da keserek biraz da böyle dallanma alanını yukarıya çıkartmış olmuşlar böylece. Bakalım hemen yaklaşık yüz on santimden ağaç dallanmış. Bu da uygundur. Artık nasıl icap ediyorsa, nasıl gerekiyorsa ağacın şekline ve karakterine göre bir budama uygulaması yapmak gerekir. Arkadaşlar, Trabzon hurmaları, cennet meyveleri çok fazla obur dal yapmayan, daha çok meyve dalı olan bir ağaçtır. Onun için çok derin budamalar, obur dal olmadığından dolayı derin budamalar yapılmaz. Sadece ağacın üzerindeki meyve gözü sayısını azaltmamız gerekir. Şimdi amcaya soralım. Ee, Faruk amca, bu ağaç kaç yaşında, kaç yaşından beri e, siz büyütmeye çalışıyorsunuz?
Valla yirmi sene falan olmuştur hocam.
yirmi sene.
O civarda.
Ee, peki mesela ortalama her yıl kaç kilo meyve alıyorsunuz bu ağaçtan?
Valla kilo olarak şey yapmam ama gayet yetiyor yani.
Hiç hesap.
Konu komşu yiyor, gelen geçen yiyor.
Konu komşu yetiyor, size yetiyor.
Şeyi bol ama bu iki sene, üç senedir e, meyveler ufaldı. O da herhalde budama şeyinden
Meyveler ufaldı. Neyden kaynaklanır? Evet. Şimdi arkadaşlar, e, ağaçlarda budama yapmazsanız Çok dökülüyor.
çok dökülüyor hocam.
Tamam. Ağaçlarda budama yapmazsanız, daha doğrusu yeterli bir budama yapmazsanız ağaçlara taşıyamayacağı bir yük yüklemiş olursunuz. Mesela sekiz on yaşındaki bir çocuğun sırtına on kilo verseniz biraz zorlanır ama yine taşıyabilir on kiloyu. Ama yüz kilo verseniz taşıyamaz, o yükün altında ezilir. Aynı onun gibi bu ağacın da, bu da neticede bir bünyedir, bir canlıdır. Bunun taşıyabileceği bir yük vardır. Bu yükü kendi elimizle çoğaltmamamız gerekir. Şimdi ben bu ağacı hiç budamasam, hiç dallarını, meyve gözlerini azaltmamış olsam, bütün her taraftan çiçek açacak. Ve ağaç diyecek ki ben bütün meyvelerimi olgunlaştıracağım. Ama bu bütün üzerindeki bütün meyveleri olgunlaştırabilecek ne gücü var yeterli, ne enerjisi var. O zaman ne yapacağız? bin tane meyve vereceğine beş yüz tane meyve versin ama meyveleri gösterişli, güzel, kocaman olsun. bin tane küçük meyveden beş yüz tane büyük gösterişli meyve daha evladır. Bu sebepten dolayı da meyvelerin görünümünü, tadını, lezzetini aynı zamanda daha güzel olması için her yıl budama yapmak gerekir. E, amcamız da dedi, son zamanlarda meyveler küçülmeye başladı. İşte bu da yetersiz budama dolayısıyladır. Hemen şimdi budama işlemlerimize başlayalım. Bakınız elimizdeki malzemeleri tanıtalım. Testeremiz var, bağ makasımız var, gerekirse bir bıçak. Budadığımız yerleri şu şekilde kapatacağımız bir sutut, suset veya sukes adı ile, adları ile adlandırılan bir ahşap koruyucumuz var. Açalım şöyle. Bunu kullanacağız. Yine dezenfektanımız var, bordo bulamacımız var ve yine şöyle uzunca bir bağ makasımız var. Hemen işlemlere başlayalım. İlk önce kullanacağımız metal aletleri dezenfekte ederek işlere başlayalım. Bunu mutlaka yapalım. Metal üzerinde herhangi bir bakteri, mikrop varsa ağaca bulaştırmamış oluruz. Şimdi normalde ağaç budamaları dipten başlar. Ama dipte herhangi bir yabani sürgün yok. Bu ağaçlar pek yabani sürgün, daha doğrusu dip sürgünü vermeye iştahlı olmadıklarından dolayı aşağıda yapılacak herhangi bir iş yok. Ta buraya kadar çıktık ve bakınız tepede yoğun bir şekilde dallanma var. Şimdi bu dalları seyreltmemiz gerekiyor ama önce bakınız şurada bir kurumuş alan var. Arkadaşlar, ağaç dalları hangi sebeplerle kurursa kurusun mutlaka kurumuş alanları tamamını ağacın üzerinden çıkartmak gerekir. Bu sanırım rüzgarın etkisiyle geçen sene şiddetli rüzgarlar olmuştu. O zaman kırılmış. Burayı şöyle, şurayı keserek işleme başlayalım. Haydi bakalım, bismillah.
Bakınız, kesimleri genelde yan yapmanızı tavsiye ederiz. Neden? Çünkü yağmur yağdığı zaman eğer ki düz bir kesim yapmış olsak, yağmur yağdı ve bu damla burada durdu. Hiçbir tarafa gitmiyor. Yavaş yavaş ağacın içine doğru girmeye başlayacak. Bu yağmur damlasının içerisinde herhangi bir bakteri ve mantar mikrobu varsa buradan ağaç mikrop kapacak ve dolayısıyla hastalık bulaşmış olacak. Ama mesela böyle yan bir kesim yaparsanız yağmur damlası buraya düştü, yavaş yavaş buradan aktı gitti ve böylece ağacın hastalık kapmasını da bu yan kesimle engellemiş olursunuz. Bunu da söylemiş olduk. Evet, testere ile çok fazla artık kullanmayacağız. Testere ile işimiz bitti. Bunu koyduk. Şimdi bakın, dedik ki bu ağaç çok fazla obur dal yapmayan bir karakteri vardır. Yine şurada üç tane obur dal yapmış. Bunu bir miktar kısaltmamız gerekir. Peki obur dal ile meyve dalı arasındaki fark nedir? Obur dal şu yukarıya doğru bakınız. Şu yukarıya doğru elimle tutup salladığım dala bakın. Yukarıya doğru çıkar gider. Yanlara çok fazla dal vermez. Bu yine bir miktar dal vermiş. Artık yavaş yavaş obur özelliğinden çıkmaya başlamış ama yine de bir işlem yapılması gerekiyor. Önce ağacın kuru bir dalı, kuru bir alanı var mı? Ona bakmamız gerekir. Bakın elime attım, elime geldi. Burası kurumuş. Burayı kapatmak gerekir. Bakın arkadaşlar, burası bir hastalık alanı. Şurayı gördünüz mü? İşte ağacın üzerinde bir kurumuş alan varsa burada bir sebepten dolayı kurumuştur artık neyse. Bunu mutlaka kesip bu alanı ortadan kaldırmak gerekir. Buraya şimdi bordo bulamacı ile işlem yapacağız. Ağacı budadıktan sonra burada bir mantarlanma var. Evet, şuradan yavaş yavaş işlemlere başlayalım. Şu uçlarından hafif alalım. Şurada birbirine girit, birbirine girmiş iki dal parçası var. Bunun bir tanesini çıkartmak gerekir. Şöyle yaptığımız zaman daha uygun olur. Bakın arkadaşlar, bu bu tarafa doğru gelmiş. Burada zaten bir dal var. Yani bunun gereği yok. Bunu da buradan kökünden çıkartalım. Hem seyreltme hem de birbirine çapraşık bir şekilde büyüyen dalları kısaltma ile devam ediyoruz. Bakın şu dala bakın, büyümüş, büyüme şekline bakın. Buradan gelmiş, buraya gitmiş, burada şundan çapraşık halde. Buradan gelmiş, buraya doğru büyümüş, şunun birbirinin içine geçmiş bir şekilde. Burada da yine diğer dallarla rekabet halinde, hiç gereği yok. Bunu kökünden çıkartmak gerekir.
Yine burada da ara dal seyretmeye devam edelim. Trabzon hurması ağaçları budaması en kolay ağaçlardandır. Çok fazla obur dal yapmadığından dolayı çok makas vurmamıza gerek olmaz. Hafiften böyle aşağıya doğru sarkan dalları, bakın mesela şimdi bu ağaç yarın bir gün çiçek açtığı zaman üzerinde belki de on on beş kiloluk bir yük olacak ve şu şekilde eğilmeye başlayacak. O zaman yani yere doğru da eğilme potansiyelini dikkate alarak yere doğru büyümekte olan, aşağıya doğru büyümekte olan dalları kesmek gerekir. Evet. Şurada birbirine temas halindeki bir dal var. Bu dalın ucuna bakın, daha doğrusu köküne bakın. Ta nereden gelmiş? Ta buradan gelmiş ve buradaki dala müdahale etmeye çalışıyor. Bunu e, ta kökünden çıkartmak gerekir. Zaten e, şurada bir kuruma emaresi var. Bunu göstereceğim şimdi size. Bakın burası kurumuş. Şurada durum nasıl? Burası da yine kuruma riski ile karşı karşıya. Onun için böyle hastalıklı dalları ağaç üzerinde tutmamak gerekir. Çünkü diğer dallara da aynı hastalığı bulaştırma riski var. Gerektiği zaman merdivende kullanabiliriz. Hemen merdivenin üzerine çıktık. Şuradaki aşağıya doğru giden dalı çıkarttık. Şu kuruma riski ile karşı karşıya olan dal parçasını çıkarttık. Ağaçlar üzerinde bakınız, şu geçen seneki sürgün genç ve taze bir sürgün. Bu bir sonraki sene daha fazla meyve vermeye iştahlıdır. Ama şu yaşlı dallar veya şunu gösterelim. Ama şu yaşlı dal böyle artık yavaş yavaş gördünüz mü? Zaten kurumuş bir dal. Ha, tam kurumamış. Burada yeni dallar var ama burada bir sıkıntı var. Gerek yok. Yaşlı dalı üzerinde tutmak yerine daha genç dalı üzerinde tutmak daha uygun olur. Üzerine hafiften bir makas vurduk. Buralar bir sonraki sene e, meyve gözleriyle dolacak ve iki sene sonra buradan yine meyve almaya devam edeceğiz. Şurada bir yoğunluk var. Bakınız bütün dallar üst üste gelmiş. Şuna gerek yok. Şunu ucunu aldık ve bir hafifleme oldu orada. Şunu da yine ucuna bir makas vuralım. Şimdi arkadaşlar bakın, bu bir yıllık sürgüne biz makas vuracağız. Ama makası nasıl vurmamız gerekir? Buradan, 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 buradan Gözler çıkmış ve bu gözlerin her birisi bir filizlenme ve dallanma adayıdır. İşte öyle kesmemiz lazım ki biz bu sürgünü ağacın içine doğru büyümesin. İçine doğru büyüyen dallar birbirine çapraşık bir şekilde gider ve dolayısıyla bizim istemediğimiz bir formdur. Ağacın dışına, yani bu tarafa doğru büyüyen bir dal elde etmemiz için de bakın bu tarafa doğru bakan, ağacın dışına doğru bakan gözün üstünden şöyle bir santimlik üzerinden kırk beş derecelik açı ile keseriz. Gördünüz mü? Bu en tepedeki göz yavaş yavaş bahar geldiğinde bu tarafa doğru büyümeye başlayacak ve bu dal bu tarafa doğru açılmış olacak. Ağaca bir açı kazandırmış olacağız. Yanındaki, bakın bu kuvvetli, bu zayıf, yanındaki zayıf olan sürgünü de çıkartıyoruz. Şimdi gelelim buradaki obur yoğunluğuna. Birbiriyle rekabet halinde üç tane dal var. Gördünüz mü? Hepsi aynı minvalde büyümüş, yukarıya doğru gidiyor. Şimdi bunların hepsini tutmak mantıksız olur. Bir tanesini veya iki tanesini çıkartmak gerekiyor. Önce şuradaki kuru alana bir müdahale edelim. Burayı kestik. Şunu çıkartmak daha mantıklı gibi. Çünkü bu taraflarda dal var. Ona sıkıntı çıkartmasın. Bunu kökünden çıkarttık. Şu dala açı kazandırmak için şu üst tarafını kesiyoruz. Bakın ağaç bu tarafa doğru gitmeye başlayacak bundan sonra. Yine en tepedeki göz bu tarafa bakacak şekilde yine bir kesim yaptık. Buradan bir sonraki sezon böyle bir dal çıkacak ve ağacı bu tarafa doğru açacak. Zaten bakınız bu alan boş. Burada herhangi bir dal olmadığı için ağacı bu tarafa doğru büyütebiliriz. Sıkıntı yok. İşte kesimi de ona göre yaptık. Şunun tepesine de bir makas vuralım. Şimdi dallarda büyüme, yaprak çıkartma ve kök salma hormonları vardır. Bu dalın bakın yaklaşık üç metrelik bir kocaman dal. Bu dalın sürgünün uç taraflarında az miktarda besin elementi bulunur. Yani az besin elementi bulunan yerde meyve kolay kolay elde edemezsiniz. Onun için ağacın üzerinde tutmanıza gerek yok. Kesersiniz. Obur kısmını kestiğiniz zaman bakın şuradaki minik dallar var ya, bu dallar bir sonraki sene meyve gözü haline gelecek ve buralardan meyve elde edeceğiz. Bunun için tepesini kestik. Buranın yavaş yavaş pişkinleşmesini beklememiz gerekecek.
Bu ağacın da böyle bir huyu var. Çok kuru dal yapıyor ya sene içerisinde. Birçok yerinde kuruluklar var yani. Bakın arkadaşlar, önceden buradan bir kesim uygulanmış. Burada tırnaklı bir kesim var. Yine aynı şekilde burada da tırnaklı bir kesim var. Bu ağaç bu yarayı hiçbir zaman kapatamaz. Bundan dolayı şöyle sıfır veya sıfıra yakın kesim yaparsanız bu dal zaman içerisinde burayı böyle kalınlaştırarak burayı komple düz bir hale getirebilir. Yine bakınız burada bir yanlış kesim örneği var. Buraları da yine düzeltmek gerekir. Hem dal seyreltmesi yapmış oluyoruz. Böylece ağacın yükünü bir sonraki sezon için yükünü hafifletmiş oluyoruz. Şurada da yine bir yoğunluk var. Buraya da bir müdahale edelim ve videomuzu artık kapatalım. Şurayı da aldık. Evet, tamamdır herhalde. Ağacımızın budaması sona erdi. Bakınız burada bakır yazıyor. Bordo bulamacı e, ağaçlar budandıktan sonra mümkünse atılması gerekir. Hangi ağaç olursa olsun budama yerlerini, kesik alanlarını bu şekilde bu gübre ile, bakırlı gübre ile veya bordo bulamacı ile gübrelersek ağacın olası mantarlanma ve bakteri mikrop kapma ihtimalini önlemiş oluruz. Bundan dolayı da budama sonrasında sizlere tavsiyemizdir, bordo bulamacı atın. İsterseniz şimdi bu bordo bulamacını nasıl hazırladığımızı gösterelim. Videomuzun bu bölümünde ağaç budamaları sonrasında atılması gereken bordo bulamacının hazırlanması hakkında uygulamalı bilgiler verelim. Bakın şöyle üzerini kapattık. Bakırlı bir gübremiz var elimizde. Hangi bakırlı gübre olursa olsun, adı sanı, markası ne olursa olsun, ağaç budamaları sonrasında ağaçlarda meydana getirdiğimiz yaraların kısa sürede tedavi edilmesi için ve ağacın dışarıdan bakteri, mikrop ve mantar kapmaması için bu şekilde bakırlı gübrelerle gübreleme yapmak en doğrusudur. Piyasada değişik adları vardır. Bakır sülfat, bakırlı gübre veya bordo bulamacı gibi değişik adlarla adlandırılmıştır. Herkesin bildiği adı bordo bulamacıdır. İşte şimdi bu bordo bulamacını ağacımıza budama sonrasında atmak için hazırlayacağız. bir litrelik pet şişenin içerisine su doldurduk. Şöyle bir ölçeğimiz var ve bakırlı gübremizden içine karıştıracağız. Bakın burada önerilen dozları yazılı. Meyve ağaçları, narenciye ve sert çekirdekli bütün ağaçlar. Ne diyor burada? yüz litrede iki yüz cc. Biz şimdi bir litre hazırlayacağımıza göre iki cc ilaçtan çekeceğiz ve bir litrelik suyun içerisine koyacağız. Kullanmadan önce bakırlı gübreleri mutlaka şu şekilde çalkalamak gerekir.
Bakınız iki milim çektik. Burası iki milim. bir litrelik suyun içerisine gübremizi karıştırıyoruz. Gübremiz hazır. Bunu biz fıs fıs ile atacağız. Peki siz derseniz ki benim çokça ağacım var, bir tane ağaç budamayacağım. O zaman size bir litrelik fıs fıs yeterli gelmez. Bakın şu şekilde sırt pompasına veya şu şekilde iki litrelik, beş litrelik el pompalarına da hazırlık yapabilirsiniz. Böyle bir dozajda, bakın ne diyordu burada? yüz litreye iki yüz cc atılacağına göre on beş litrelik bir pompanın içerisine yarım çay bardağı bakırlı gübre karıştırmanız gerekir. Şimdi arkadaşlar her ilacın kullanım dozajı birbirinden farklıdır. Bizim elimizdekinin dozajı bu. Siz başka bir ürün alırsınız. O der ki mesela yüz litrede üç yüz cc veya beş yüz cc neyse ona göre yüz litreye atılacak miktarı on litreye kısaltırsınız, azaltırsınız. Sonra beş litre daha ilave edersiniz. Toplamda on beş litrelik sırt pompasının dozajını bulursunuz. Veya elinizde iki litrelik, beş litrelik ilaç pompaları varsa ona göre oranlama yaparsınız. Hemen şimdi ilacımızı şöyle fıs fısımızın içerisine doldurup ağacımıza atmaya gidelim. Evet, bordo bulamacımız, bakırlı gübremiz hazır. Şimdi isterseniz ağacımıza atmaya gidelim. Nasıl hazırlandığını da gördüğümüze göre ağacımıza hemen uygulama yapalım. Sadece kestiğiniz alanları değil, ağacı komple gübrelemek gerekir. Bordo bulamacı işini de hallettik. Şimdi sırada kesmiş olduğumuz büyük yüzeyleri kapatma işi var. Gelin bakalım şöyle hemen bir tane örnek gösterelim size. Burayı biraz evvel kesmiştik. Ahşap koruyucu ile burayı kapatalım ki buradan herhangi bir bakteri, mikrop kapmasın. Şurayı da kapatalım. Evet, size iki örnek gösterdik. Bütün kesik alanlarını bu şekilde kapatmakta fayda var. Çok küçük kesik yerlerini kapatmaya gerek yok. Mesela bakınız şurayı kesmişiz. Bu kadar küçük bir alanı kapatmaya gerek yok ama dediğimiz gibi büyük kesikleri kapatmakta fayda var. Bunu da size gösterdik ve böylece ağacımızın budama işlemini tamamladık. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlere cennet meyvesi budaması hakkında uygulamalar göstermeye çalıştık. Cennet meyvesi ağacı ülkemizin hemen hemen her yerinde rahatlıkla yetişebilen bir ağaçtır. Kışın yaprak döktüğünden dolayı hem ılıman iklimlerde hem de karasal iklimlerde rahatlıkla yetişebilir.
Ama don olaylarının uzun süreli olduğu, mesela Doğu Anadolu bölgesi gibi çok yüksek yükseltilerde yetişmesi biraz sıkıntılı olur ama ülkemizin birçok alanında rahatlıkla yetişebilir. Cennet meyvesi çok kaliteli bir meyvedir, çok faydalı bir meyvedir. Ben de şahsen çok severim cennet meyvesini. Ağacını gördüğüm için de ayrıca mutlu oldum. Ağacını da bu şekilde budamış olduk. Amcamıza da inşallah bir faydamız dokundu. Evet.
Teşekkürler.
Ee, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.